Acı biberli cips akımını yapıyoruz.
Bir yetmez. İki yetmez.
Ne?
Aha da sana üç.
Ne? Ben oynamıyorum.
Yiyen yandı. Yiyen yandı.
Oy.
Zarımı atıyorum. Hadi bismillah.
Ay yapamam ben bunu.
Bir.
5. Çok riskli bir yerde çıktı.
5 mi? Parladı 3 çıktı ama. 1, 2, 3. Hadi. 4. Bir daha. Bir çıkan yiyor. 4. Sen at.
Bir çıkan yiyor.
Ne bu? Ha, 3. Sen at.
Ay. Ay, yapamam.
Olamaz bizim gibi.
Yapmasam ne olur?
Olamaz bizim gibi. <laughs> Aç. Hile. Ye. <laughs> Hadi canım güle güle.
Ya.
Çok komik oldu arkadaşım. Bitti.